Böyle rastgele oturuyordum. Tamam mı? Düşünüyorum ya, acaba ne yapsam falan filan. Aklıma bir anda ne geldi biliyor musun?
Ne geldi abi?
Ben neden Akali build'ini Nidalee'ye yapmıyorum? Düşününce mantıklı geldi değil mi? Turbo kimyasallı.
Evet evet.
Ya patlıyor ediyor, ben de zıplıyorum, ben de sürekli hasar veriyorum. Tank olup A P vurabilirim. Turboyu ben de patlatabilirim. Adamlara yaklaşmak da isteyebilirim falan filan. Zaten Q tutmayacak, hani basıp gider atlarım falan. Da şimdi insanlar benim bu çarın eski main'im olduğunu bilmiyor. Anladın mı? A- aldın mı kafasını şimdi?
Abi kafası geldi şu an.
Ondan bahsediyorum ben. Şimdi sadece diyorum ki sana izle. İzle yani. Şöyle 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 yapacağım rünlerimi. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber top lane'de Nidalee oynayacağız abi. Nedeni var mı bunu oynamamın? Var tabii ki. Top lane'de böyle off tank Nidalee videosu çekmek istiyordum. Böyle A D'msi falan karışık. Sonra düşündüm, dedim ki ulan Akali'ye efsane build'ler yapıyorlar. Bu yeni çıkan Turbo Champ tanklı falan bir build var. Onun aynısını Nidalee'ye yapayım dedim. Neden olmasın yani. Ve yapacağım. Sizlere şimdiden keyifli seyirler. Bakalım ne olacak. İlk önce W başladım. Zaten çok bir önemi yok Q veya E açmamın. Sağa sola trap yerleştiriyorum ki internette bir Nidalee top lane'den gördüm. Mesela adam yardıma giderse kırmızıya bu ikisine basacak atıyorum. Mesela. Yani ben de bu adamı döveceğim. Mesela yani. Bence gayet mantıklıymış bu arkadaşın yaptığı. Bu arada şuraya da bir tane koydum. Ona da basma ihtimali var. Böyle bir mantıkta oynuyorlar Nidalee'yi. Güzel iki tane grasp çaldım. Paso grasp'lı oynuyoruz işte böyle. Grasp'ı patlatmalı falan filan. E kardeşim sen öldün bu arada. E ben anlamadım, adam niye öldü? Bronz gibi öldü oğlum. Bronzda falan değilim bu arada. Ben anlamadım. Her neyse. Çok güzel vuruyor lan grasp'lı mrasp'lı, adam şaşırdı. Geri kaçsaydı trap'e oturacaktı. Ben onu düşünüyordum valla. Haydi bakalım. Bence çok güzel bir video olacak ya. Hiç bilmiyorum. Turbolu oynayan görmedim. İlk defa kendim deneyeceğim öyle kendi kafama göre yani. Bakalım arkadaşlar. Şöyle bilerek geri çıkıyorum ki adam trap'e falan bassın diye. Aha bastı valla. Şimdi bu benim grasp'ımı tetikliyor diye biliyorum aynı zamanda. Adamın traplerime basması. Oğlum ne güzel.
Allah oğlum çok güzelmiş lan. O Kha'Zix gelmese var ya. Ay ne oluyor oğlum? Şuradan şu şey eşyasını alacağım direkt. Turbo kimyası. Aslında bununla oynuyorlar. Ama ben diyorum ki turbo alayım. Yani bunu alıp da da yapabiliriz. Onu bir düşüneyim. Bir mantığını kuralım arkadaşlar. İkisi de yetenekleri aynı. Bu slow veriyor. Slow verince Q'nun olayı falan da güzel olur. Ayrıyetten uzaktan vurduğum için bu da ekstradan bir hasar veriyor. Bu da patlama hasarı veriyor. Yani ikisi de okey aslında ama bir düşüneyim. Buz eldiveniyle beraber gerisini Akali build'i yapabiliriz. Araya bir Mejai düşünüyorum. Hadi bakalım. Ay. Oğlum fena kansermiş ya. Aşırı eğleniyorum şu an oynarken oyunu. Da benim W falan spamlamam lazım sağa sola ya. Gank yemeyelim. Sen bana gerçekten gank atmak istiyorsun ha Kha'Zix. Okey. Kanka. Bu arada Gragas benim şeyime yakalanıyor sürekli. Traplerime. Buna yakalanırsa gidip direkt vurup grasp almam lazım. Oh bir tane daha aldım. O nasıl çarpmıyor? O kadar şişkosun oğlum sen.
Seni masanın altına sokacağım evlat.
E, güzel. Güzel. Ignite'ı attım ama. Bu arada buradan kaçarım. Flash'ını attı. Benim flash'ım daha duruyor. Yani bunu kesemeyiz herhalde ya. Flash yok ama. Keseriz kanka gel. Vurman lazım sadece. Öyle yemi yersin kardeşim. Hadi eyvallah. E, seni ben öldüreceğim bu arada biri gank gelmezse. Öldüremiyormuşum. Nice. Çok güzel kill aldık bu arada ya. İnşallah daha gank yemem. Sabahtan beri gank yiyoruz arkadaşlar. Bu çocuğun da sanırım T P'si geldi ama biz aşırı yok ettik Gragas'ı. Ben de diyorum Gragas kötü mü olur ya benim matchup'ta da gayet okeymiş yani. Şunu da bir patlatamadım, hemen patlatalım.
Nice. Arkadaşlar mantıken turbo kimyasal tankına çok gerek yok. Bence bunu alalım ama devam edelim o build'e. Şimdi bir tane şundan alacağım. Keşke para yetse de şeyden alsak arkadaşlar. Karamühür. Ama daha sonra alırız. A P botları çok önemli. Aa, öldünüz bu arada. Ama adamların ultisi var. Şimdi. Oynayabilir miyiz? Neyse ben ittireyim burayı. Aa. Bu arada bana öyle gank atmayın. İkinizi de alırım ha aşağı. Şşş. <laughs> Oğlum Gragas ya çok kötü ya da mentalini kaybetti benim karşımda. Nice. Şimdi birazcık kuleyi alalım abi. Dominant bir top lane oynuyoruz bu arada. Of, ikili girdi adama. Bu Grasp'ı çalıştırabilir miyim? Eyvallah. Daha fazla Grasp. Bir tane daha Grasp. Eyvallah. Bir tane daha vuralım. Eyvallah. Şu an gank yiyebilirim diye düşünüyorum ya. Tak soktum. Sokmamız lazım arkadaşlar bunu. Sokuyorum. Maalesef öldüm galiba. Gragas seni kesmem gerekiyor kardeşim. sıfır beşsin ama bir daha kesmeye varım yani. <laughs> Sen niye? <gasps> Aa, Q basmadı. Adam E'sini atmasına rağmen ölmedi lan bana. Tamam, bizim ölmeden çıkmamız lazım. üç yüz shutdown'um var. Bak Kha'Zix geldi yine ya. Bu duosu falan herhalde. Dedim Kha'Zix iyice gitsin. Bu Gragas burayı iterken ben onu keserim. Senin bu arada ultin yok. Flash'ın yok. Hadi eyvallah. Bu da benden sana özel spesiyel ölüm kardeşim. Daha fazla denemeyin topu. Alo. E tabi eskiciler oynar. Sadece eskiden oynayanlar Nidalee top lane'i oynardı. Bu arada hatırlatmadım, videoyu likelamayı unutmayın. Şu an ben base'e giderken siz de o ara hemen iki saniye like atarsanız sevinirim. Ben de bu build'ime nasıl devam edeceğimi sizlere söyleyeyim. Şu anki alacağım eşya. Dur doğru aldım herhalde bu A P'yi. Demonic. Nasıl alınıyordu oğlum bu eşya? Heh, şu anki alacağım eşya uğursuz koruma olacak abi. Bunun sayesinde canım artacak ve can değerime göre A P'm artacak. Zaten Grasp sayesinde ve aşırı büyüme sayesinde de canım artıyordu. Bu eşya da ekstra canımı A P'ye dönüştürüyor. Üzerine de yeni A P eşyasını alırız arkadaşlar. Shadow Flame. Onu da gözüm heh burada gölge alev. O da can veriyor. Yani ben kendi davama bakıyorum top lane'de. Ekstra bir şey denemeyeceğim. Şöyle Grasp'ımı çalıştırayım. Keyfim yerinde.
Gank yemiyorum inşallah. Ödüm kopuyor ya. <laughs> Biraz sabahtan beri deniyor paşam da yani. Yiyor muyum bir şeyler? Neyse Ekko yanımda. Oğlum harbi yiyormuşum lan. Son anda kaçtım. Oynarız burayı. Elim kaydı lan. Çok yavaş oynarsak burayı. Çok güzel. Hmm. Aa, ben böyle bir hareketi yaptığıma inanmıyorum. Çok yavaş oynayıp üçünü de keserdim. Bir anda Gragas'ı tekleyip Taliyah oynayayım dedim. Kha'Zix geldi ya. Bu beni çok üzdü. Neyse devam. bir ve on oynuyoruz burada. Abi Gragas ya. Direkt teklerim dedim onu ya.
Ağlama lan.
Öl lan artık. Aa, ödüm kopuyor biri gelecek diye arkamdan ya. Totemim yok. Totemimi değiştirdim. Keşke değişmeseydim ya. My bad. Bence bu video bayağı hoşunuza gideceğini düşünüyorum ya. Böyle uzun soluklu genel top lane oynanışımı gösteriyorum ve güzel de bir oyun geçiyor. Beni aşırı sardı ya. Böyle farklı bir videoymuş gibi oldu. Hem off-role gibi böyle top lane'de. Gerçi her şeyi oynuyoruz, videosunu da çekiyoruz da. Şunu yedin garanti. E gelmedi. Kha'Zix'i görmeden gitmiyorum abi daha. Beni kesebiliyor mu acaba? Ee, benim ormancım. Hadi tut be mızrak. Ah be, mızrak tutsa da arkada Gragas babası gelmiş. Ölür ya. Nice. Onu da alın abi. Nice. Aa, tutmadı mı lan? Helal. Love yok mu? Aa, elimde şey yok. Oy. Dedim bu Iceborne Gauntlet kullanıyoruz ya. Boş. dört yüz yetmiş altı iyi vurdu bu arada altmış sekiz A P'ye göre. Şimdi base'de şu demoniyi direkt almam lazım. Sonra topa gidip. Gerçi top lane'i ittirmemiz lazım. Bu eşyayla beraber nasıl olacağını merak ediyorum. Üzerine Shadowplay, üzerine Mejai. Ondan sonra Sterak veya Zhonya falan alabiliriz. Çok güzel oldu bu build ya. Ama bak uyarıyorum. Top lane nidalee oynamak yani cidden kendim veya egodan demiyorum. Böyle çok kolay bir şey değil. Hani çok dikkatli ve pozisyonunuzu nasıl desem iyi ayarlamanız gerekiyor. Hep bir mesafe, hep bir işte ganklere çok dikkatli. Kere geri düştü mü toparlayamazsınız. Bir de matchup'a da bakıyor yani.
Tamam, görüşü yok. Nice, kaçtık galiba. Baksanıza sürekli birileriyle kapışıyorum anasını satayım. Kritik zeka şu ana kadar iki bin mana yeniletmiş bize. dokuz yüz altmış hasar, altı yüz altmış dokuz da iyileştirme almışız Grasp'tan. Grasp kalıcı olarak canımızı arttırıyor değil mi? Yani benim bildiğim Grasp kalıcı olarak canınızı beş arttırıyor. otuz beş kere kullanmışız. yüz yetmiş beş canım artmış oldu buradan. Buradan yüz altmış dört gelmiş. Toplamda şu an bu eşyalarla yani iki eşya üç K canım var. Ekstradan yirmi altı A P geliyor. Şunu da keselim artık. O yaptığın hareketi hiç beğenmedim kardeşim. Aç W'yu. Hmm, bunu hiç beğenmedim. Flash'im boşa gitti ya. Flash'im aşırı boş attım. Minyon yapsam daha iyiydi. Pardon arkadaşlar. Karşı kırmızıya baskına gidiyorum. Bence buraya gelir ya. Yasuo. Şunu atayım da. Beni gördüler mi? Görmediler mi? Şimdi abi top lane'deyim. Gragas aşağıda, benim karşıma kim gelir bilmiyorum ama ürünü girdiğim için kulelere oynayabiliriz. Ya zaten Sheen de var. Kanon kaçtı. Bu arada iyi sokuyorum.
Aha olay bu.
O yüzden dikkat etmesi lazım abimin. W açtı. Biri daha geliyor galiba ya. Aynen. Aa! Lan oğlum. Oğlum adamlar Kha'Zix A F K bir şeyler dedi, onlara bakarken gitti ya. Dikkat etmedim. Ha Gragas uzun zaman oldu ha. Baksana adamın timingine. Kardeşim <laughs> yandan bir şey geldi ya böyle. Beni yanına mı istiyorsun? Olur. Anasını satayım. Hayır hayır. Hayır, flash atma oğlum. Oğlum. Gragas flash'la kaçtı. Yasuo flash'la kesti. Flash'ların kurbanı oldum resmen. Çok eğlenceli ya. Şu eşyayı acil almamız lazım. Şu Mejai'yi sattım, bunu alıyorum çıkışıma. Şimdi Kha'Zix kardeşim öncelikle hoş geldin. Zaten top lane'den çıkmıyordun. Buradan sana uzunlamasına bir mızrak atıyorum. Sonra da seni müsaadenle. Aa, kulemi aldı lan. Bu arada şu an üç eşyayı tamamladık. Ayakkabıyla beraber bence gayet tatlı yerinde bir hasar çıkarıyorum. üç bin dört yüz de canım var. Ya nasıl ya?
Bu arada plays yani. Gel gel. Pezo'ya bak. Tamam, o mızrağı kayarken tutturabilseydim çok iyiydi. Geldim. üç bin beş yüz canlı tek atan nidalee gibi. Ha? Tek otomuna bakar. İyi. <laughs> Ben çok beğendim arkadaşlar. Vallahi böyle iyi ki aklıma gelmiş diyorum yani. Ay! Kaçır beni, kaçır kaçır. Yani canımın hızlı gittiği normal. Ama gayet dayanıklı olduğumu düşünüyorum yine de. Ben topa kaçar. Sterak mı alsam ya? Ne alsam A P de alabilirim. Zhonya çok güzel gider aslında. Gelsene yanıma. Kanka. Öldü bu. Aa, Kha'Zix. Kha'Zix topu çok denedin ama trollüyorsun. Ben kanonu alayım daha word. Nice. Abi Kha'Zix. Bence yanlış koridoru oynadı. Topu ben zaten kazanıyordum. Ops. Kayıtlamaya çalışıyorum aynı zamanda da. Yani bir oraya bir buraya koşuyorum arkadaşlar. Ah, skillim kalmadı. Ne yapmalıydım burayı? Nasıl daha iyi oynardık? Yasuo'ya... Ah! N T. N T. Aldım Zhonya'yı stacklemeden ama o güzel. üç bin sekiz yüz can. Geldim. Bu arada artık oynamak istiyordum ben ya. Sal beni oğlum. A P gibiyim. Hmm. Buradan kaçmam imkanı var. Abi! İstemiyorum ya. Sınırlarımı çok zorluyorum.
Senin kafanı.
Oğlum ben de fake'e geldim. Neyse güzel. Bu arada son eşya Haşmetli Hidra alma kararı aldım. Neden? Oradan gelen canla beraber A P'ye dönüşecek benim o canım. Artı karakter zaten A D A P ikisi de scale'lanıyor. Ya keserim de adamın oynayışa bak abi.
Hadi eyvallah. Eyvallah da yani. Adamlara çok fırsat verdik ya. Bana yaklaşık bir dört yüz gold lazım. Sonra harbiden oynuyorum oyunu. Abi iki buçuk K para var. Şu an arkadaşlar full build'e ulaştık. Benim amacım da buydu zaten. Base attım. Haşmetli ile beraber dört bin beş yüz can, iki yüz seksen A P var. Bu eşya kırk altı A P vermiş. Oy, haşmetli patlaması. Kanon yine kaçtı. Tek bir videoda yüz tane kanon kaçtı. Oynarız bu arada. Oynayamazmışız kanka, çıksana. Vur bir tane öldü adamsın. Ignite de atmadan nasıl öldü anlamadım ama güzeldi. <laughs> Ah, Q çıkardım ama ölür ölür ölür, canı çok az. Ha, ölmüş bile. Ah be. Pezo flash attı ya. Çok slow yedim W'sundan. Onu yersen ölersin işte. Öyle artık. Bana dön. Hmm. Ölmek istemiyoruz burada. Aa! Oy! Aa! Oğlum ne oluyor lan? Çaça time. Aa geldi. Tam Pezo bu. <laughs> Öldü. Gragas tilt oldum, daha iyi oynardım. Çok iyi ya oyun. Evet. Arkadaşlar dört bin canlı altı yüz A P'li bir Nidalee geliyor. Rabadon'a dönüştürdüm Hydra'yı. Daha mantıklı bence. Ya, okey yani. Bunu yersen ölersin bu arada. Direkt ölersin. E vurdu. O kill nasıl bana kalmadı lan? Nasıl, nasıl yani? Yani nereye kaçıyorsun?
Abi bir kill alamadım ya. Fight'a bakar mısın? Evet, bu fight'tan sonra da adamlar zaten F F verdi abi. Son altın oturuşumu yaptım. Statlara kesinlikle bakmak istiyorum. Hadi bakalım kaç vurduk. Evet arkadaşlar, elli beş bin yedi yüz vurmuşuz. En fazla hasara çok yakın. bin fark falan var. Çok güzel. Rünler için ne yapmışız bakalım. üç bin iki yüz hasar vurmuş. Grasp iki bin üç yüzde iyileştirme yapmış. Bir sürü kez de kullanmışımdır. Onu niye yazmıyor bilmiyorum. Pratik zeka beş bin yedi yüz. Son darbede bin yedi yüz fazla hasar vurulmuş. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir like bekliyorum sizden. İsterseniz ekrandaki diğer iki videoyu da bakabilirsiniz. Abone olup zilleri açmayı unutmayın. Her gün video geliyor. Kaçırıyorsunuz. Hadi görüşürüz.